Çıkar hadi maskeni çıkar.
Allah razı
Hangi maskeni?
olsun.
Dön önüne. Tepende var.
Günaydın. Ee, siz daha yeni uyanmamış olabilirsiniz çünkü videoyu ne zaman atacağım bilmiyorum. Ama ben daha yeni uyandım. Şimdi hazırlandım. Şu iğrenç dip boyalarımdan kurtulmaya gidiyorum ama artık bu rengi kullanmak istemiyorum çünkü çok sıkıldım. <laughs> Yani normalde de açık tenliyim. Hani e, normal hayatımda makyaj yapmadığım için yüzüm çok soluk duruyor, saçım çok soluk duruyor. Hani dışarı çıkarken belki güzel duruyor ama artık evin içinde beni rahatsız etmeye başladı. O yüzden daha koyu bir ton istiyorum ve saçımı mora boyatacağım. <laughs> Evde kendiniz de yapabilirsiniz çünkü düz boya kullanacağım. Yani açıcı yapmadan ortaya nasıl bir şey çıkacak hiçbir fikrim yok. Çünkü yazdım. Dedim ki işte hani ben mor istiyorum, sence olur mu kuaförüme? O da dedi ki olmaz yani. Çünkü ben açıcı kullanma demiştim. Açıcı kullanmadan olmaz, açmamız lazım dedi. Dedim ki yani açık bir ton istemiyorum. Koyu bir ton, yani siyaha yakın olsa da olur. Mor olsun yeter. Ha o zaman olur, gel bir deneriz ama vallahi ortaya ne çıkar hiç bilmem dedi. <laughs> Çok güven verdi sağ olsun. <laughs> Şimdi ben de gideceğim, deneyeceğiz bakalım, beraber ortaya çıkan şeyi göreceğiz. Umarım kötü bir şey çıkmaz. O yüzden şimdi de sizle beraber kuaföre gideceğiz. Hadi bay. Hello. Çıktım evden. Araba geliyor ya. Tam videoyu çekeceğim. Araba geliyor. Git. <laughs> Arkadaşlar normalde utanç bir, utangaç bir insan, bir şey diyeceğim, bu maskede bir anormallik var ama çözemedim. Neyse. Normalde utangaç bir insan değilim ama e, kuaförde falan video çekemeyeceğimi düşünüyorum. Çekebileceğimi düşünmüyorum. Çünkü bir ortam yok. İki, yani alt tarafı fırçadan boyayı alıp alıp saçıma sürecek, onu izlemeseniz de olur diye düşünüyorum. Boyamı sürdük. <laughs> Dışarı çıktım ama şu an kendimi göstermek istemiyorum. <laughs> Halime gülmek için Büşra geldi.
Bir şey diyeyim mi? İnsanlar çok salak bakıyor.
Hiç utanmam. Onlar kendinden utansın.
Ya sen niye poşeti buradan bağlıyorsun?
<laughs> Üşüyorum kanka. O zaman bunu bak bak bu oluyor.
Da bağladılar seni. <laughs> Niye seni poşette bağladılar? Bu iş böyle mi oluyor?
Hayır şey olmasın diye işte. Bulaşmasın diye.
Keşke bin poşeti getirseler.
Tipe bak.
Adama dedim ki mor yapacağız falan işte. Diyor ki hani nasıl olur falan dedim. Vallahi diyor ilk iki gün çok güzel kullanırsın. Aynaya bakarsın ama diyor üçüncü gün bok gibi olur musun?
Neresi bu?
<laughs> Ve buna rağmen yaptırdım. Ay ne kadar şişman duruyorum. Vallahi bu kadar şişman değilim. Çevir şunu.
Bak.
<laughs> Açık açık dedi bok gibi olur dedi.
Gitti.
Ama şey dedi ya on gün sonra ikinci boyasını yaparız o zaman oturur dedi. Ama bir on gün çirkin gezeceğim muhtemelen. Şu an kendimi çok göstermek istemediğim için sizi Büşra ile baş başa bırakıyorum.
Göster beni göster.
Bu bahsettiğim Büşra var ya, saçını kestir dediğim işte bu kız. Ve bugün yine ikna edip yine saçını <laughs> kestireceğim. <laughs> İzleyin ve görün. Kuaförü sadece benim yanıma geldi ama onun yine saçlarını kestireceğim.
Bence gayet güzel arkadaşlar.
Hayır, bak şu kadarını falan aldırmamız lazım.
Şu mu?
Aldıracağız onu.
Şu mu?
<laughs> Hayır, o çok az.
Oldu abi.
Bakayım.
Şuradan keselim o zaman.
Hayır. Şu an seni bak in.
İndim.
Gel.
İndim.
Şu kadarı falan gitsin.
Ver bakayım. Deneyeceğim.
Şey olur, toplanır saçların.
Böyle ha?
Aynen. Daha ne işte. Bir an uzayıverir.
Çok değişik bir tip oldu. Şu iyi ya. İyi şu an. Bak şu gitsin. Şu kadar gitsin.
Ya kestirmişken adam akıllı kestir işte, uzuyor nasılsa.
Arkadaşlar yıllardır saçlarıma laf ediyor. Susmuyor. <laughs> Susmuyor.
Uçları morarmış.
Takipçilerimiz beğenecek.
Çok takipçim var çünkü on bin falan.
<laughs> Aynen. Trilyon tane bir de YouTube'a atıldı falan. <laughs> İşsiz kaygısız bir de YouTube'a atıldım.
Arkadaşlarımın bana verdiği destek gerçekten takdire şayan. Hele öbürü Nur, Nur bana abone bile değil.
Hayır. Ay ben o kadar değilim.
<laughs>
Arkadaşlık görevimi yaptım ve abone oldum ben.
Nur abone bile değil o derece yani.
Kız normal hayatta bıkmıştır belki. Ailemin yanında ben. <laughs> Ailem gidince ben.
Vallahi saçım üşüdüğü için havluyla ördüm en sonunda. Ördüm ne? Örttüm. <laughs> Büşra ben kapalı olsam bana yakışacak ha.
Hayır.
<laughs>
Yakışmazdı.
Bakayım.
Masada anlaşılmıyor.
Böyle bir tane fotoğrafım var, hatırlıyor musun? Masa örtüsüyle benim doğum günümde çekildiğim.
Biliyorum. <laughs> Biliyorum.
Böyle o.
Bir al çıkar şunu. Bence Allah daha fazla olsun.
Ve sonuç. Yine ikna ettim. Evet.
Al.
Yine kestirdim.
Al yine kestirdik.
Ben şu an şu an kendi saçımı kaşımı göstermek istemiyorum.
<laughs> Al yine kestirdik senin yüzünden.
Bir şey olmaz, çok gitmedi işte, toparlanır.
Neyse. Biraz da böyle.
Saçlarım bir boka benzemedi. <laughs> <laughs> Zaten demişti ilk şeyde, ilk aşamada olmaz diye. O yüzden ikincisini bekleyeceğiz. Şu gelen arabalardan nefret ediyorum. Şimdi Nurella'nın yanına gidiyoruz. Bizi evine kabul ederse kahve içeceğiz. Evine kabul etmezse dışarıda oturacağız. <laughs> İnşallah kabul eder. Ee, Nur bizi evine davet etti. <laughs> Şimdi ona kahve yaptırmaya gidiyoruz. Şimdi onu da çekeceğim ama e, kapalıysa eğer paylaşabilirim. Değilse paylaşamam. Gidiyoruz, çek. Dının, dının. Şu kuş açıyormuş. Yanlış, gerizekalı, iki dedim sana. <laughs> Beynimden iki dedim.
on yıllık arkadaşımın yanlış
<laughs>
Durmayın, şuradan devam edin.
on yıllık arkadaşımın yanlış.
Ne ya? O yıllık arkadaşının kapı şifresini öğrenemedin mi?
Kardeş.
Şifreyi ben unuttum.
Hayır, doksan dokuzlu bir şeydi.
Selam Şukoş.
Ama hiç beklediğim gibi olmamış.
Selam, bakalım bir saçına.
Hiç olmadı ki.
Çok iyi olmuş.
Hiç olmadı.
Turuncu gibi olmuş.
Evet, bir daha boyatacağım ikinci katını.
Bence güzel olmuş.
Ama ben mor istiyordum Şikoş. Bak.
Annen onu bekliyordu iki saat.
Mosmor.
Mor, evet mosmor istiyordum.
Benimki nasıl kestirdim?
Ama güzel olmuş biliyor musun?
Bence güzel olmuş.
Teşekkür ederim.
Bak dipleri efsane ama uçları turuncu gibi olmuş.
Evet, zaten dedi ki dip, dibi tutar ama hani ucu için on gün sonra bir daha gelirsin bir daha boyarız dedi.
Bir daha boyatacağım. Aynen.
Olsun, idare eder.
Erken, editlerken bunu anladın mı? <laughs>
Anladım. <laughs> Geldik. Şimdi Nur bize kahve yapacak.
Evet. Girmiş.
Aynen.
Sadece şuralara. Asıl oralara girmesi lazım.
İçine girmi, içine girmiş, dışına girmemiş gibi.
Aynen. Sıcaktan girdi muhtemelen oralara da.
Nasıl öyle oldu ki o ya?
E neden peki? Neden buraları tutmamış da dibi tutuyor?
Ya o zaten en başında da dedi. Hani boyarken de dedi. Ee, aynen altın çok açık olmadığı için böyle kızılla mor arası tutar.
Altı başka renk miydi?
İkinci boyada denkleştir o dedi.
Tam mor olmuş.
Hı hı.
Hmm.
Ama
İkinci boyaya gelmen lazım dedi. Ama şuraları falan tutmuş.
Aynen.
Olsun, en azından kullanılmayacak değil.
Ama olsa da olacak mı? Duş aldım.
hmm,
Neden? Çünkü her yerim kokar.
nereye çekiyor?
Kokar ne ya? Kokar. Ne denir ki ama?
Kokar, doğru.
Kokar denir.
Ne denir?
Kokar denmez mi? Doğru değil mi kokar?
Şimdi
Kokar.
Kokar.
Koklamak, kokar. Ay çok saçma geldi bana şu an söyledikçe.
Koklamak olur mu? Saçmalama ya. Kokar, üstüm kokar.
Kokar, aynen kokar. <laughs> Salak ya, şarkı söylüyordum.
<laughs> çalış.
Hiç de farkında değilim beni çektiğinin.
Çok yakından alıyor.
O değil de makyajsızım ya.
Sanki makyajlı olunca çok mu farkın var? <laughs>
İltifat etti olarak kabul ediyorum bunu. İyi niyetle söylediğini düşünüyorum. Hadi ben kaçtım.
Hipnoz olacaksın birazdan.
Işık
Bırak. Geçti mi?
geçti.
Ya işte bak görüyorsun bunlar sihirli. Hocam. Allah düşecek. Dur bir dur. Hiç kimsenin umurunda değilim.
Çünkü kendimi aramaya başlıyorum.
Hiç kimsenin umurunda değilim.
Bunlar geçecek.
Büşra aynanın önünden çekil. Dön şu aynaya. Nur yok.
Ya kardeşim benim boyumun arkasına kalıyorsunuz her türlü, al.
Ya aynen. <laughs> Resmen boyuyla ezdi beni.
Rezillik.
Sinirlendim.
Çok ışık oldu. Gidiyoruz.
Milyonlarca takipçini uşağa göster.
Bir şey söyleyeceğim sana.
Göstermek istemiyorum burayı. Hı.
Bütün koronavirüs çıktı çıkalı duyar kasan sendin. Ya böyle çıkmayı resmen maskesiz geziyor ya.
Ne? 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 Yaklaştır kamerayı.
Maskem var ya.
Yaklaştır.
Hayır Covid oldu gelmedi falan.
Dur sana ne diyeceğim, ne diyeceğim. Kuaförde nasıldı biliyor musun? Böyle. Ve insanlar da böyleydi.
Orada bile yoktu.
Gerizekalı. Salak bana diyor ki bir de aşım var, bir şey olmaz. İşte cahil.
Ya <laughs> anamı neden ki?
Şimdi ben zıplayacağım, sen alacaksın.
Ben arkada ay kafama şey takıldı.
Gizli yerimizi ifşa etme insanlara.
O kadar gizli ki burası. Aman ya Rabbil Alemin.
Evet biraz da sen çek ya, işe yara.
Ay. Çıkar hadi maskeni, çıkar.
Allah
Hangi maskeni?
Allah Allah
Hangi maskeni? Hangi maskeni? Dön önüne.
Allah.
Hangi maskeni?